Ankara İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerine telefonla aradıkları kişilere kendilerini polis olarak tanıtan bazı şüphelilerin dolandırıcılık yaptığı ihbarı ulaştı. Bunun üzerine çalışma başlatan ekipler, FETÖ-P D Y terör örgütüne yönelik soruşturmalarda adlarının yer aldığını söyledikleri mağdurlardan para talep eden kişileri takibe aldı. Tarif edilen adreslere gelen mağdurlardan parayı teslim etmeden önce Ayasofya ve Fetih bin dört yüz elli üç gibi sözde parolalara doğru yanıt veren şebeke üyelerine parayı teslim etmeleri istenen dolandırıcılık şebekesi üyelerinin telefondaki ses izlerini inceledi. Bu sayede kimlikleri tespit edilerek gözaltına alınan üç şüpheli emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından sevk edildikleri hakimlikçe tutuklandı.